Herkese merhaba. Derya'nın Mutfağı kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, şimdiden iyi seyirler dilerim. Bugünkü e, tarifim fırın makarna olacak. Ben suyumu bıraktım. Suyum kaynamaya yaklaştı. Suyum kaynadığı zaman içerisine az birazcık sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edip makarnalarımı da ilave edip sık sık karıştırarak pişirme işlemi yapacağım öncelikle. Evet, suyum kaynıyor. Ben içerisine birazcık sıvı yağ ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Evet, içerisine bu şekilde makarnalarımı ilave ediyorum. Pişme süresi sekiz veya on dakika. Şimdi makarnalarım burada haşlanırken ben beşamel sosunun hazırlığına geçiyorum şu anda. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağının yanmaması için. İçerisine üç yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şimdi tereyağım güzelce erisin. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu un ilave edeceğim ve iki buçuk su bardağı süt ilave edeceğim. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum. Unum kavrulana kadar karıştıracağım. Çiğ kokusu çıkması için. Evet, şimdi unum güzelce kavruldu. Ben içerisine iki buçuk su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Şimdi kaynayana kadar, topaklanma olmaması için kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Evet, beşamel sosumuzu kaynattık, hazırladık. Şu anda tam istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi o kadar güzel bir sos oldu ki. Ben fırın makarna yaparken bu sostan asla vazgeçmiyorum. Şimdi bunu hemen kenara alıyorum. Dibi tutmasın diye. Çünkü ocağımın altı hala sıcak. İçerisine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz da sizin zevkinize bağlı. Çoğaltabilirsiniz. Ve içerisine bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Böyle bir güzel karıştıracağım şimdi.
Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Ben bu tariften asla vazgeçmiyorum. Tam istediğim gibi oluyor. Evet, şimdi haşlanan makarnalarımı ben tepsiye alıyorum. Güzelce şu şekilde açayım. Farklı bir e, çukur bir tabakta soslayıp da tepsiye dökebilirsiniz ama ben öyle tercih etmedim. Gerek yok çünkü bu şekilde de oluyor. Evet, beşamel sosumu da üzerine gezdiriyorum. Şimdi ara katmanına da birazcık ben serpiştireceğim kaşar peyniri. Üzerine de bir kase kaşar peynirini gezdiriyorum. Şimdi ben bunu yüz seksen derecede alt üst ayarda üzeri kızarana kadar pişireceğim.